Benim adım Nisa. Ee, babam müzisyen, annem kuaför. Ee, köyde yaşıyoruz, Yaslıca köyünde yaşıyoruz. Ee, müziği çok seviyorum. Ee, müziğe kulağım var. Ee, babamgilden, babam küçük küçükken e, notalı gitmeyi, yani Büyükşehir'dir ve Büyükşehir Belediyesi'nin oraya gitmeyi e, çok istiyordu. E, o yapamadı o zamanlar. Ben yaptım onun yerine. Büyükşehir Belediyesi'nin e, bu kursu açtığını internette gördüm. E, hoca bir link atmıştı. E, ona bastım ve e, baktım Büyükşehir Belediyesi atmış konservatuvar okum, e, konservatuvar bölümünü. E, ben de başvurumu yaptım. E, sonra işte gittim oraya. E, on, Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. E, onların sayesinde ben bu, buralara kadar geldim. E, oradaki hocalarım da oradaki hocalarım da bana çok e, yardım etti. Bana onların sayesinde de geldim buraya kadar. Müziği çok seviyorum. E, ve bu sayede e, hocalarımın sayesinde Güzel Sanatlar sınavını kazandım. Onlara çok teşekkür ediyorum. E, ve o okulu çok istiyordum. Küçüklüğümden beri de istiyordum. Müziği de çok seviyorum. E,
Ben hayallerimi gerçekleştiremedim. Çünkü zamanında, bizim zamanımızda o zaman imkanlar elverişli değildi. Ama şimdi Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Recik Lisesi'nde kurslar var. İşte o kurslara e, Nisa gitti. Ben şimdi kendisinden de gurur duyuyorum. E, belediyemizin, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin sayesinde hayallerimizi gerçekleştirdik. E, Şanlıurfa'da olan aileler içinde e, tavsiyemiz çocuklarınızı oraya getirin. Gerçekten hocalarımız güzel emekler veriyorlar. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kasım Gülpınar ve ekibine teşekkür ediyoruz. Recik Lisesi'nde olan eğitim veren sayın değerli hocalarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Onların emeği çok.
Bir.
Evet. Yavaş. Do natürel basıyorum. Yavaş.
Gitar çalıyor. Bir tane kardeşim org çalıyor.
Ha, onlar da zaten.
En küçüğü daha küçük.
Hepsi zaten sanatçıymış aile.
Babam da müzisyen.
Babam müzisyen mi? Ha, tamam. Genetik yani. Tabii arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi gelip burada bir ziyaret edelim dedik. Birkaç arkadaşımızla dinleme fırsatımız oldu. Gerçekten özellikle öncelikle öğretmenlerine ve tabii ailelerine teşekkür ediyorum ben. Ee, özellikle tabii Nisa kızımız biraz farklı olarak biraz uzaktan gidip geliyor. Urfa'ya uzak bir mesafeden. Ama tabii e, burada ailenin teşviği çok önemli. Bizim değerli öğretmenlerimiz, hocalarımızın gözetiminde e, güzel bir şekilde e, bu eğitimi alıyorlar. Eminim ki onlar da bu hizmetten, bu eğitimden dolayı memnunlar. E, İnşallah yolları, bahtları açık olsun diyorum. E, emeği geçen herkese de ben teşekkür ediyorum. E, ama e, özellikle genç kızlarımızın, kardeşlerimizin e, böyle bir e, sanat dalıyla meşgul olmaları, bu kabiliyetlerin ortaya çıkarılması da bizim öncelikli vazifelerimiz arasında. Onları teşvik etmek, ileriki eğitim hayatlarında da e, bu Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak destek vermek temel hedeflerimizden biri. İnşallah çok başarılı bir şekilde biz istiyoruz ki Urfa'mız her alanda temsil edilsin.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çağırırım seni, dans ederim hayaline, yine de yaşarım seni.